Doğum günü tatilimi ailemin akıl almaz şantajı mahvetti. 12 yaşındaki üvey kardeşimi al, yoksa her şey iptal. Hayatımın tam da dönüm noktasındaydım. 30 yaşıma ramak kala kendi ayaklarımın üzerinde durmaya, kendime ait bir hayat kurmaya çalışıyordum. Yıllardır hayalini kurduğum, her detayını ince ince planladığım bir doğum günü tatili. Arkadaşlarım, ben, deniz, kum, güneş sadece bize ait. Unutulmaz anılarla dolu bir hafta kaçamağı olacaktı. Hayallerim vardı, umutlarım vardı ve bu tatil o umutların en somut, en göz alıcı parçasıydı. Ama sonra hayatımın kontrolünü ele geçirmeye çalışan gölgeler belirdi. Babam ve Maria'nın evliliğinden 3 yıl sonra hayatıma giren, o zamanlar 9 yaşında olan, şimdi ise 12'sine merdiven dayamış üvey kız kardeşim Valentina. İşte o, tüm bu güzel hayallerin üzerine kabus gibi çöktü. 12 yaşında bir kız çocuğunun zaman zaman sinir bozucu olabileceğini biliyordum. Hepimiz çocuk olduk, ergenlik sancıları çektik. Ama Valentina bambaşka bir seviyeydi. O tam anlamıyla bir felaketti. Eğer istedikleri olmazsa ya da herkes ona değil de başkasına odaklanırsa 2 yaşındaki bir bebek gibi yere kendini atıp çığlık çığlığa bir öfke krizi geçirirdi. Ve Maria, annesi, her zaman olduğu gibi onun bu manipülatif tavırlarına boyun eğerdi. Valentina da bunu bildiği için istediği her şeyi elde etmenin en kolay yolunun bu olduğunu öğrenmişti. Gözlemlemiş, analiz etmiş ve stratejisini buna göre kurmuştu. Tam anlamıyla bir ilgi arsızıydı. Odağın merkezinde o değil de bir başkası varsa vay halinize. Kaos kaçınılmazdı. Bir düşünün. Herhangi bir doğum günü partisinde bu parti kendisinin olmasa bile mutlaka bir hediye alması gerekirdi. Başkası bir şeyler alırken onun mahrum kalması kabul edilemezdi. Ve tabii ki her doğum gününde pastanın mumlarını asıl doğum günü çocuğuyla birlikte üflerdi. Ama öyle kibarca, sonradan değil. Hayır, tam dibinde doğum günü çocuğunun suratına doğru. Bu kızın pastaya yapışık olmadığı tek bir doğum günü fotoğrafı yoktu. Her plana, her etkinliğe, her dışarı çıkışa davet edilmek isterdi. Gitmek istemese bile o davet ona yapılmalıydı. Varlığı talep edilmeliydi. Varoluşu bile bir talep üzerine kuruluydu sanki. Bu yıl kendi doğum günüm için en yakın 3 arkadaşımla bir gezi düzenlemeye karar vermiştim. Sahilde, okyanusun hemen yanı başında harika bir Airbnb tutmuştuk. Doğum günüm olduğu için ailem de seyahatin bir kısmını hediye olarak karşılamıştı. Bu da benim ve arkadaşlarım için masrafları oldukça düşürmüştü. Hepimiz çok sevinmiş ve minnettar kalmıştık. Çünkü bu destek seyahat bütçemizi önemli ölçüde hafifletmişti. Her şey harika gidiyordu ta ki Valentina tatil planlarımızı öğrenene kadar. Elbette o da gelmek istedi. Bana gelip gelemeyeceğini sordu ve dürüst olmak gerekirse o an güldüm. "Hayır Valentina, benim ve arkadaşlarımın yanında sıkılırsın, eğlenmezsin" dedim. Ama o küçük cadı ısrar etmeye devam etti. Babam ve Maria da tam orada konuşmamızı dinliyorlardı ama ağızlarını açıp tek kelime etmediler. Sonunda tatilimize bir ay kadar olduğu için unutacağını düşündüm. Ne de olsa çocuktu. Başka bir şeyle kolayca dikkati dağılabilirdi. Arkadaşlarım ve ben her şeyi planlamaya devam ettik.
Ailem masrafların bir kısmına yardım ediyordu ama her şeyi onlar ödemiyordu. Birkaç rezervasyon yapmıştık ve kendi birikimlerimizi kullanarak masrafları karşılıyorduk. Bu tam bir hediye değildi. Sadece bir destekti. Sonra tatilimize bir hafta kala o küçük cadı her şeyi hatırladı ve sadece hatırlamakla kalmadı, her Allah'ın günü ısrar etmeyi bırakmadı. Ağlamalar, öfke nöbetleri, durmak bilmeyen yalvarmalar. Gidebilir miyim, gidebilir miyim, gidebilir miyim? İlk başta sabırlı davrandım, neden gelemeyeceğini sakin sakin anlattım. Ama bir noktadan sonra yoruldum ve doğrudan hayır, gelemezsin. Bu kadar basit. Birileri sana hayır demenin ne anlama geldiğini öğretmeli dedim. İşte o zaman kıyamet koptu. Ağlayarak annesine koştu ve Maria gelip bana kızına disiplin vermeye hakkım olmadığını söyledi. Tek düşündüğüm şuydu. Pekala anne, birileri bunu yapmalı. Çünkü belli ki sen yapmıyorsun. Tatilime 3 gün kala babam ve Maria beni ciddi bir konuşma için çağırdılar. Bana Valentina'yı arkadaşlarımla birlikte tatile götürmem gerektiğini söylediler. Onu ikna edemediklerini, mahvolduğunu ve vazgeçiremediklerini söylediler. Benden onu götürmemi istediler. Onlara doğum günümde dadılık yapmak istemediğimi, yaptığımız planların 12 yaşındaki bir çocuğa uygun olmadığını söyledim. Düşünsenize, ben ve arkadaşlarım neredeyse 30 yaşımıza gelmiş insanlar sahilde eğlenecek, partilere gidecek, dışarıda yemek yiyecektik. Oraya 12 yaşında bir çocuğu götüremezdim ve sırf dadılık yapmak için tüm tatil planlarımı değiştirmeyecektim. Bütün bunları onlara anlattım ama yeterli olmadı. Bana bir ultimatom verdiler. Ya Valentina'yı götürürdüm ya da tatilin hiçbir kısmını karşılamayacaklardı. Verdikleri maddi desteği geri çekeceklerini söylediler. O an öfkeden ağladım. Hani bazen sadece öfke ve haksızlık karşısında ağlarsınız ya, işte öyle. Ne yaptıklarına inanamıyordum. Bunun adil olmadığını, arkadaşlarımın da o desteğe güvendiğini, sadece benimle değil, o paraya göre tatilini planlamış 3 kişiyle daha uğraştıklarını söyledim. Her şey hazırdı. Sadece 3 gün kalmıştı. Şimdi kuralları değiştiremezlerdi. Ama ne yaptılar biliyor musunuz? Hiçbir şey. Kararlarından dönmediler. Şimdi iki seçeneğim vardı. Ya o cadıyı tatile götürecektim ya da ödeyemeyecekleri kısmı karşılamak için borca batacaktım. Çünkü dürüst olmak gerekirse onların yardımı olmadan o kısmı karşılamaya yetecek paramız yoktu. O desteğe güvenmiştik. Ya büyük bir borcun altına girecektim ya da bu şımarık küçük cadıyı yanımda götürmek zorunda kalacaktım. Evet, ne diyeyim? İyi ki doğdum. Sonunda başka seçeneğim kalmadı. Arkadaşlarım ve ben konuştuk ve daha fazla para bulmak için yeterli zaman olmadığı sonucuna vardık. Ne kadar çabalasak da sadece birkaç gün kalmıştı ve ailemin yardımı olmadan her şeyi karşılayamazdık. Bu yüzden derin bir nefret ve boğazımda düğümlenen bir yumruyla Valentina'yı götürmeyi kabul ettim. Gideceğini öğrendiğinde o kadar mutluydu ki sanki ağlayarak ve manipülasyonla kazanılmış bir ödül, bir kupa gibi bana sarıldı. Maria ve babam ise Hiçbir şey olmamış gibi davrandılar. Sanki bana şantaj yapmamış, rüya gibi tatilimi mahvetmemişler gibi. Uçuş günü pişman olacağımı zaten biliyordum ama ne kadar olacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Havaalanına vardığımız andan itibaren Valentina sorun çıkarmaya başladı. Çok yürümek istemedi. Valizinin çok ağır olduğundan şikayet etti. Susadığını söyledi. Atıştırmalık istedi. Şeker istedi. Yorgundu. Check-in yaptık ve biniş kapısına gittik. O cadı ise havaalanı mağazalarından birinden oyuncak istediğinde ısrar etti. Ona hayır dedim. Buna para harcamayacağımı, zaten gitmemesi gereken bir tatile gittiğini söyledim. Ve ne oldu dersiniz? Kendini yere attı. Evet, havaalanının ortasında 2 yaşındaki bir çocuk gibi ağlamaya, çığlık atmaya, ayaklarını yere vurmaya başladı. Herkes bize bakıyordu. Arkadaşlarım sabırlarını kaybetmeye başlamışlardı bile ve içlerinden biri "Bu gerçek olamaz. Gerçekten mi bunu tatile götürüyoruz?" dedi. Ben de utançtan yerin dibine girmek istedim. Uçak yolculuğu başka bir işkenceydi. Pencere kenarında oturmak istediğinde ısrar etti ama koltuklar zaten atanmıştı. Büyük bir drama yaptı, surat astı ve zamanın yarısını yanında oturan arkadaşıma ne kadar kaldığını sorarak uçak yemeklerinden, gürültüden, her şeyden şikayet ederek geçirdi. Hedefimize yorgun argın vardık ama ben hala kendimi ikna etmeye çalışıyordum. Belki de her şeye değerdi. Ne de olsa sahildeydik, güzel bir yerdeydik. Ama Valentina'nın her anı bir kabusa çevirme yeteneğini hafife almıştım. Her zaman ilgi odağı olmak isterdi. Eğer o ilgi odağı değilse bir yolunu bulup olurdu. Doğum günümü kutlamak için gittiğimiz ilk akşam yemeğinde sıkıldığından şikayet etmeye başladı. Telefonumu izinsiz aldı, gürültü yapmaya başladı ve onun hakkında olmayan her konuşmayı kesti. Eğer bir şeye gülmeye başlasak hemen araya girip "Ne, ne, niye gülüyorsunuz?" diye sorar. Açıklamazsak da surat asardı. Ertesi gün sahile gittik. Arkadaşlarım ve ben sadece güneşlenmek, rahatlamak istiyorduk ama o cadı buna izin vermedi. Önce kumun çok sıcak olduğundan şikayet etti. Sonra suyun çok tuzlu olduğundan, sonra da dondurma istediğini söyledi. Bir tane aldık ama sonra onu yere düşürdü ve kriz geçirdi. Çığlık attı, ağladı, tekmeler savurdu. Bir tane daha istediğini söyledi. Ben reddettim ve o kadar sinirlendi ki berbat olduğumu söyledi. Tüm öğleden sonrayı surat asarak, somurtkan yüzler yaparak ve eve gitmek istediğini söyleyerek geçirdi. Akşam işler daha da kötüleşti. Arkadaşlarım ve ben bir bara gitmek istiyorduk. Ama Valentina orada olduğu için bu imkansızdı. Bu yüzden planlarımızı değiştirmek ve rastgele bir restorana gitmek zorunda kaldık. Tüm zamanını telefonunda geçirdi. Her yetişkin sohbetini aptalca sorularla kesiyordu ya da uykulu olduğundan şikayet ediyordu. Son damla bir tekne turu rezervasyonu yapmaya çalıştığımızda oldu. Hepimiz heyecanlıydık. Açık denizi görmek, belki yunusları bile görmek harika bir deneyim olacaktı. Ama tahmin edin ne oldu? Valentina ağlamaya başladı. Gitmek istemediğini, deniz tutacağını, korktuğunu, tekneleri sevmediğini söyledi. Onu görmezden gelmeye çalıştık ve plana devam ettik ama tüm zamanını şikayet ederek geçirdi. Kıyıya dönmek istediğini, yorgun olduğunu söyledi. Bir noktada bir soda istediği için kendini teknenin zeminine attı ve kimse onu almamıştı. Evet, okyanusun ortasında turistlerle dolu bir teknede öfke krizi geçirdi. Rehber gözle görülür şekilde rahatsız olmuştu ve arkadaşlarım bana acıma ve öfke karışımı bakışlarla bakıyorlardı. O günün sonunda Arkadaşlarımdan biri dayanamadı ve beni kenara çekip konuştu. Bu planladığımız şey değildi, dedi. Çok üzgünüm. Eğlenceli bir tatil bekliyordum. Her şeyi mahveden şımarık bir çocukla kabus değil ve haklıydı. Odama döndüm ve ağladım. Öfkeden, hayal kırıklığından, tiksintiden ağladım. Doğum günüm, hayallerimin tatili mahvolmuştu ve tek hissettiğim beni bu duruma sokan aileme karşı duyduğum öfkeydi. Tatil son güne kadar bir kabus olmaya devam etti. Eve döndüğümüzde Valentina mutlu ve memnundu. Sanki tatilin kraliçesi olmuş gibiydi. Babam ve Maria nasıl geçtiğini sorduklarında eğlenceliydi ama çok kötüydü ve her istediğimi yapmama izin vermedi, dedi. Yaptıkları zararı görmelerini umarak aileme baktım ama onlar sadece güldüler ve ah, Valentina'nın güçlü bir kişiliği var, değil mi, dediler. Hayatımda hiç bu kadar nefret hissetmemiştim. Eve döndüğümde göğsümde dayanılmaz bir ağırlık hissettim. Daha önce hiç hissetmediğim bir utanç, öfke ve başarısızlık hissinin karışımıydı. Arkadaşlarıma bakamıyordum bile. Onların da benim kadar hayal kırıklığına uğradıklarını biliyordum. Bu tatil uzun süredir planladığımız bir şeydi ve ben istediğimden değil, ailemin beni zorlamasından dolayı her şeyi mahveden bir cadıyı sürüklemiştim. Ama sonunda bunun önemi yoktu. Tatil bir felaketti ve her şey benim hatammış gibi hissediyordum. Döndükten sonraki birkaç gün boyunca grup sohbetimizde mümkün olduğunca cevap vermekten kaçındım. Onların birbirleriyle konuştuklarını, işlerini ve başka şeyleri tartıştıklarını gördüm ama hiçbiri tatilden bahsetmedi. Bu sadece kendimi daha kötü hissetmeme neden oldu. Konuşmamız gerektiğini biliyordum ama o konuşmayla yüzleşmeyi düşünmek bile ortadan kaybolmak istememe neden oluyordu. Evde durum hiç yardımcı olmadı. Ailem hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam etti ve Valentina her zamankinden daha dayanılmazdı. Bu tatilden ne öğrendi? İstediği her şeyi yapabileceğini, istediğini alana kadar her durumu zorlayabileceğini ve sonunda onun için hiçbir sonuç olmadığını mı? Her şey mükemmeldi. Ama benim için her ona baktığımda büyüyen bir nefret hissediyordum. Haftalarca böyle yaşadım. Her şeyi görmezden gelmeye çalıştım. Ta ki bir gün kanepede oturmuş telefonumda gezinirken arkadaşlarım gelene kadar. Kapı zilini çaldılar ve kapıyı açtığımda üçünü birden orada görünce kalbim battı. İçeri girdiler ve oturdular. Hepsi ciddi ifadelerle. Sadece ziyarete gelmediklerini biliyordum. Sonunda biri konuştu. Konuşmamız gerek. Başımı eğdim. Boğazımın sıkıldığını hissettim. Duymak istediklerini duymak istemiyordum. Çünkü zaten biliyordum. Hayal kırıklığına uğradıklarını biliyordum. Tatili mahvettiğimi biliyordum. Her şeyi yanlış yaptığımı biliyordum. Bak, olanları anlıyoruz, diye başladı biri. O kızı yanına almaya zorlandığını biliyoruz. Senin suçun olmadığını biliyoruz. Hemen başımı kaldırdım. Şaşırmıştım. Ne demek istiyorsunuz? Fark etmediğimizi mi sanıyorsun? Diye yanıtladı bir diğeri. Onun orada olmasını istemediğin, bizim kadar hayal kırıklığına uğradığın ortadaydı. Bir rahatlama nefesi verdim ama bir şey söyleyemeden beklediğim kısım geldi. Ama sana söylememiz gereken bir şey var, diye devam etti biri. Bana ciddi ciddi bakarak, bu evden çıkman gerekiyor. Midem anında kasıldı. Ne demek istiyorsunuz? Neredeyse 30 yaşındasın ve hala buradasın. Bu kabusun içinde sıkışıp kalmışsın, dedi açıkça. Ailen sana açıkça saygı duymuyor. Sana şantaj yaptılar. Kendi doğum gününü mahvetmene neden oldular ve nasıl hissettiğini umursamadılar bile.
Ama gidecek yerim yok diye itiraz etmeye çalıştım. Boğazımda bir yumru hissettim. O zaman bir şey yap. Her ne olursa olsun ama burada kalma. Eğer kalırsan asla huzur bulamayacaksın. Her zaman buna katlanmaya zorlanacaksın. Her zaman bir paspas gibi davranılacaksın. Hayatının kontrolünü eline almalısın. Haklı olduklarını biliyordum ama bunu yüksek sesle duymak kendimi daha da kötü hissetmeme neden oldu. Çünkü derinden biliyordum ki bu doğruydu. Ailemin çatısı altında yaşıyordum. Onlara bağımlıydım ve bu yüzden kendimi asla gerçekten savunamıyordum. Her zaman bir yük gibi, sesi olmayan biri gibi muamele görecektim. Sonraki birkaç günü bunu düşünerek geçirdim. Ne yapabilirdim? Nasıl gidebilirdim? Hiçbir zaman maddi olarak bağımsız olmamıştım. Para kazanmanın bir yolunu bulmam gerekiyordu ve hızlıca. İşte o zaman aklıma her zaman yapmayı sevdiğim bir şey geldi. Makyaj. Kendi üzerimde farklı görünümler denemeye başladım. Sosyal medyada paylaştım. İlk başta kimse pek umursamadı. Ama ben devam ettim. Her gün pratik yaptım. Yeteneklerimi geliştirdim. Kısa süre sonra tanıdığım insanlara makyaj hizmetleri sunmaya başladım. Sadece deneyim kazanmak için düşük fiyatlar alarak. Yavaş yavaş bir müşteri tabanı oluşturdum ve farkına bile varmadan kendime yetecek kadar para kazanıyordum. Bir servet değildi ama bir başlangıçtı. Aylarca süren sıkı çalışmanın ardından küçük bir daire kiralamak için yeterli parayı biriktirmeyi başardım. Basit bir yerdi ama kendime aitti. Evden ayrıldığım gün özgürleştiriciydi. Taşınacağımı söylediğimde ailem şaşırdı ama beni durdurmak için hiçbir şey yapmadılar. Aslında neredeyse rahatlamış görünüyorlardı. Valentina her zamanki gibi bir kriz geçirdi, beni özleyeceğini söyledi ama derinden biliyordum ki umursamıyordu. O zamandan beri teması kestim. O evde asla duyulmayacağımı, ne yaparsam yapayım, her zaman boyun eğmesi, her şeye katlanması beklenen kişi olacağımı biliyordum. Sürekli boğulmuş hissetmeden hayatımı yaşamam gerekiyordu. Bugün yalnız yaşıyorum, sevdiğim işi yaparak çalışıyorum ve ilk kez gerçekten özgür hissediyorum. Arkadaşlarım hala yanımdalar ve onlarsız bunu asla başaramayacağımı biliyorum. Eğer o gün gelip benimle konuşmasalardı, hala o cehennemde sıkışıp kalmış bir şeylerin değişmesini bekliyor olabilirdim. Oysa gerçekte değişmesi gereken tek kişi bendim. Bir süre sonra her şey yerine oturmaya başladı. Sonunda kendi başıma yaşıyor, makyaj sanatçısı olarak çalışıyor ve kimseye bağımlı olmadan faturalarımı ödeyebiliyordum. Lüks değildi ama en azından benim hayatımdı, benim kurallarımdı. Artık Valentina veya ailemin duygusal şantajıyla uğraşmak zorunda değildim. Daha önce hiç hayal edemediğim bir özgürlüktü. Arkadaşlarım ve ben eski hallerimize döndük. O tatilin felaketini yavaş yavaş atlattık ancak Valentina'yı götürmenin travması zaman zaman peşimizi bırakmıyordu. Ne zaman biri sahilden bahsetse birbirimize bakışıp gülerdik ama aynı zamanda belli bir acılık hissederdik. Ta ki bir gün içlerinden birinin aklına bir fikir gelene kadar. "Geçen doğum günümü telafi etmem gerekiyor," dedi gülerek.
Ve bu sefer gerçek bir tatil istiyorum diye ekledi. Hepimiz anında kabul ettik. Artık sadece kendimiz için bir şeyler yapmanın zamanı gelmişti. Şımarık çocuklar yok. Manipülatif ebeveynler yok. Bağımsızlığa kadeh kaldırdık. Bu sefer her şeyi dikkatlice planladık. Yeni bir destinasyon, daha iyi bir otel ve tek bir net kural. Sadece dördümüz. Ekstra misafir yok, akraba yok. Sadece biz ve bu tatilin nihayet baştan olması gerektiği gibi olacağına dair kesinlik. Günler geçtikçe heyecan arttı ve nihayet uçağa binme zamanı geldiğinde derin bir tatmin duygusu hissettim. Sadece o uçağa binme eylemi peşimde hiçbir ölü ağırlık olmadan beni mutlulukla doldurdu ve tatil mükemmeldi. Harika fotoğraflar çektik, karın ağrımız geçene kadar güldük, çok içtik ve her saniyenin tadını çıkardık. Kimse bizi kesmeden dans etmeye çıktık, birçok ilginç insanla tanıştık ve hak ettiğimiz gibi eğlendik. Her zaman istediğimiz her şeydi. Arkadaşlarla olmak, kendimizden başka kimseyi düşünmek zorunda kalmamak ve günlerce güneşte ıslanmak, sahilin tadını çıkarmak, içkilerimizi yudumlamak ve özgürlüğümüzün tadını çıkarmak. İnanılmazdı. Hiçbir cadının her şeyi mahvetmediği an her an özel hissettiriyordu. Planları müzakere etmeye, programları değiştirmeye veya öfke nöbetleriyle uğraşmaya gerek yoktu. Her şey doğal olarak akıp gidiyordu ve elbette bol bol fotoğraf paylaştık. Her fotoğraf ne kadar mutlu olduğumuzu, bu tatilin olması gerektiği gibi olduğunu gösteriyordu. İçten içe bunun bazı insanları rahatsız edeceğini biliyordum ama dürüst olmak gerekirse benim sorunum değildi. Yenilenmiş, tazelenmiş ve hayata yeniden atılmaya hazır hissederek döndük. Ama tabii ki bilmeliydim ki babam ve Maria bunu sineye çekmeyeceklerdi. Telefon eve döndükten sadece birkaç gün sonra geldi. Babam o ciddi ve yorgun tonuyla daha bitirmeden gözlerimi devirmeme neden olan bir konuşmaya başladı. Valentina bu sefer onu götürmediğin için çok üzgündü, çok ağladı, mahvoldu. O da gitmek istediğini söyledi. Onun seninle olmak isteyeceğini biliyordun. Kız kardeşini dahil etmek sana bir şey kaybettirmezdi. Derin bir nefes aldım. Sabır toplamaya çalışarak uzaklara baktım. Ama öfkenin yükseldiğini zaten hissediyordum. Ciddi misin? Tabii ki ciddiyim, diye yanıtladı. Bu kadar zalim olmak zorunda değildin. Onun nasıl olduğunu biliyorsun. Kuru bir kahkaha attım. Ah, onun nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Ve şunu da biliyorum ki onu götürmüş olsaydım bu tatil de başka bir kabus olurdu. Ofladı, sanki mantıksız olan benmişim gibi. Onu düşünebilirdin. İşte o zaman son sabır kırıntılarımı da kaybettim. Hayır, baba, yeter. Bu kadar yeter. Yıllarca herkesi düşündüm. Senin benim için neyin en iyi olduğuna karar vermene izin verdim. Duygusal şantaja katlandım. Karının kızını benim sorumluluğummuş gibi peşimde sürüklemeye zorlandım. Ama biliyor musun? O benim sorumluluğum değil. Hiçbir zaman olmadı. Sessizlik. Ben de devam ettim. Sana saygı duyuyorum ama bunu bir kez söyleyeceğim ve umarım anlarsın. Maria'ya cehenneme gitmesini söyle ve o kıza nasıl düzgün bir insan olunacağını öğretmeye başla. Çünkü ben onun dadısı değilim. Onun duygusal iyiliğinden sorumlu değilim Ve kesinlikle ikinizin yapamadığı ebeveynlikten sorumlu değilim. Hattın diğer ucundaki sessizlik hayatımda duyduğum en tatmin edici şeydi. Ve bir şey daha, baba, diye devam ettim. Tamamen bitmiştim. Bu saçmalığı son kez duyuyorum. Eğer sen ve Maria bu oyunu oynamaya devam etmek istiyorsanız sorun değil. Ama ben bittim. O evi terk ettim, o hayatı terk ettim ve geri dönmeyeceğim. Bir şey söylemesini bekledim. Hiçbir şey. Ben de sadece telefonu kapattım ve uzun zamandır ilk kez kendimi tamamen özgür hissettim. Bazen gecenin ortasında boğazımda bir yumruyla uyanırım. Tavana bakıp son birkaç yılda olan her şeyi düşünürüm ve buraya nasıl geldiğimi merak ederim. Neredeyse 30 yaşındayım ve tamamen dürüst olmak gerekirse bazı günler kendimi tam bir başarısızlık gibi hissediyorum. Etrafıma bakıyorum ve benim yaşımdaki o kadar çok insanın kariyerlerini kurduğunu, kendi evlerine sahip olduğunu, lüks seyahatler yaptığını, düzenli hayatlar sürdüğünü görüyorum. Ve ben ise henüz bağımsızlığımı inşa etmeye yeni başlıyorum. Geri kalmış gibi hissediyorum. Hayatımın yıllarını asla kabul etmemem gereken bir şeye sıkışıp kalarak boşa harcadığımı. Hayatımın iyi bir kısmını başkalarının benim için karar vermesine izin vererek geçirdim. Ailem kuralları koydu, adımlarımı kontrol etti ve sonunda beni içine soktukları her durumu sadece kabul etmemi beklediler. Çünkü işler böyle yürürdü ve ben de yaptım. Bir yük gibi muamele görmeyi kabul ettim. Manipüle edilmeyi kabul ettim. Saçma sapan şeyleri yutmaya zorlanmayı kabul ettim. Çünkü derinden başka seçeneğim olmadığını düşünüyordum ya da daha doğrusu başka seçeneğim olduğuna inanmıyordum. Başkalarına maddi olarak bağımlı olduğunuzda sesinizi kaybedersiniz, bağırabilirsiniz, protesto edebilirsiniz, kendinizi savunmaya çalışabilirsiniz ama günün sonunda faturalarınızı ödeyen kişi dinlemek istemezse basitçe dinlemez ve bana da tam olarak böyle oldu.
Mutsuz olup olmamamın, bana ait olmayan bir sorumluluğu taşımaya zorlanıp zorlanmamın, planlarımı mahvetmelerinin ve beni şımarık bir çocuğun duygusal bakıcısı gibi görmelerinin önemi yoktu. Umursamadılar çünkü sonunda gidecek hiçbir yerim yoktu. Kendi yerimi karşılayamıyordum, istikrarlı bir kariyerim yoktu, kendimi savunup hayır diyebileceğim bir gelirim yoktu. Ve bu yüzden geriye dönüp baktığımda bir öfke ve hüzün karışımı hissediyorum. Böyle olmasına izin verdiğim için öfke, çıkmam gerektiğini anlamakta bu kadar uzun sürdüğü için hüzün. Eğer zamanda geri gidip genç halimle konuşabilseydim derdim ki kendi paranı kazan kızım. Çünkü kimse sana hiçbir şey vermeyecek. Eğer maddi bağımsızlığın yoksa insanlar sana bir iyilik yapıyorlarmış gibi davranacaklar. Onlara bir şeyler borçluymuşsun gibi sana attıkları her kırıntı için minnettar olman gerektiğini düşünecekler. Dünyanın en sevecen ebeveynlerine, en harika eşe, en sadık arkadaşlara sahip olabilirsin ama kendi paran yoksa her zaman bir an gelecek ve birisi seni susturacak. Gururunu yutmak ve seni inciten şeyleri kabul etmek zorunda kalacağın bir an, çünkü öylece çekip gidemeyeceksin.
Ve eğer bu asla benim başıma gelmez diye düşünüyorsan, inan bana, başına gelene kadar kimse başına geleceğini düşünmez. Hayatımın kontrol altında olduğunu, ailemin adil olduğunu, her şeyin yolunda gideceğini düşünüyordum. Ve bir gün kendimi planladığım tek şeyde bir cadıyı peşimde sürüklemeye duygusal olarak şantaja uğramış buldum. Arkadaşlarımın hayal kırıklığını gördüm. Kendi tatilimi karşılayamadığım için doğum günü hayalimin suya düştüğünü gördüm. Bugün zengin değilim. Hala istikrarımı inşa ediyorum. Hala maddi olarak bağımsız olmayı öğreniyorum. Ama biliyor musunuz? Fark ne? Bugün kimse beni kontrol etmiyor, kimse beni istemediğim bir şeyi yapmaya zorlamıyor, kimse beni saçma sapan durumlara hapsetmiyor. Eğer bir şey bana ters gelirse kalkar ve giderim ve bunun getirdiği özgürlük paha biçilemez. Bu yüzden eğer hala birine bağımlıysan, hala başkalarının gölgesinde yaşıyorsan, sesinin asla duyulmadığını hissediyorsan hemen şimdi başla. Pasta satmak bile olsa, tırnak yapmak bile olsa, yeni bir beceri öğrenmek bile olsa, kendine ait bir şeye yatırım yapmak bile olsa ama başla. Çünkü günün sonunda para mutluluğu satın almaz ama parasızlık seni mutsuz eden durumlara sıkışıp kalmana neden olur. Ve kendi kararlarını veremeyen, gidecek başka yeri olmayan yetişkin bir kadın olmaktan daha üzücü hiçbir şey yoktur. O kadın olma. Aynaya bakıp kendi ayakları üzerinde durmak için kimseye ihtiyacı olmadığını bilen kadın ol.